Seni özlüyoruz Ramazan. Sen de bizi özlüyor olmalısın. Her yıl 10 gün önceden geliyorsun. Seni yine sabırla bekliyoruz. Sen rahmetinle, hayırla, birçok sevabınla ve kandillerinle geliyorsun. Güzel anılarımız oldu seninle. Mesela tatlı telaşlar, o sahur heyecanı, sabırla beklediğimiz o güzel akşam ezanı, sonra teravih. Ramazan, sen bin bir aydan daha hayırlısın. Senin sayende anladık yemek yememenin nasıl bir şey olduğunu. Sen Kur'an ayısın. Allah bizi sana ulaştırdı. Seni sabırla bekliyoruz Ramazan.
Evde dolu dolu bir Ramazan ayı geçiriyorum hocam. Sahurlarıyla, iftarlarıyla çok neşeli. Biliyor musunuz? Bir sahurda uyuyakalmışız. Ama yine de o gün orucumuzu tuttuk. Çok tatlıydı. Bol bol Kur'an-ı Kerim dinlerim. Bu konuda televizyonlardaki programların çok katkısı oldu. Bazı günlerde zor olsa da bana yardımcı olan Rabbim vardı. Bir sonraki Ramazan ayını dört gözle bekliyorum. Güle güle 11 ayın sultanı.
Herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki bu ay Ramazan ayı. Ve ben bu Ramazan ayını çok seviyorum. Neden mi? Çünkü bin aydan daha hayırlı. Sahur vakitleri anneme yardım etmeyi çok seviyorum. Ve tabii ki de ben ezan sesini dinlemeyi de çok seviyorum. Birlikte ailecek teravih namazları kılmayı, Allah'a dua etmeyi, Kur'an okumayı ve de olmazsa olmazımız oruç tutmayı. Benim bu Ramazan ayında en çok sevdiğim şey ne oldu biliyor musunuz? Tabii ki de oruç tutmak oldu. Neden mi? Çünkü oruç tutunca biliyorsunuz ki bir gün yeme içme yok. Ve de başkalarının halini anlayabiliyoruz böylece. Yemek bulamayanlar var, su bulamayanlar var. Onların halini anlayınca çok mutlu oluyorum. Ve böylece yemek artıklarımızı, ekmeklerimizi atmıyoruz çöpe. Benim bu Ramazan ayında en çok sevdiğim şey oruç tutmaktı. Pekala sizin ne? Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ramazan demek benim için bolluk, bereket, rahmet demektir. 11 ayın sultanı Ramazan geldiği için çok mutluydum. Ramazan kocaman sofralarla, dostlarla ve akrabalarla yapılan iftarlardı benim için. Camilerin teravih namazlarının dolup taşmasıydı. Fakat bu sene koronavirüsün gölgesinde buruk bir Ramazan geçiriyoruz. İnşallah eski Ramazanlara kavuşuruz. Büyüdüğüm zaman kimsesizler ve fakirler için iftar çadırları kurdurup onları ağırlamak istiyorum. Güle güle git Ramazan. Seni çok seviyorum.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan 11 ayın sultanı mübarek Ramazan-ı Şerif ayını uğurlayıp bayramı karşılayacağız. Bu seneki Ramazan'ı biraz hüzünlü geçirdim.
Evlerimizdeydik. Kalabalık iftar sofraları kurulmadı. Camiye gidemedik. Ama Ramazan'ın sevinci, mutluluğu benim içimde. Seneye Ramazan'ı özlemle bekliyorum.